Evet. Geliyorum. Evet. Aren top sürmeye devam ediyor. Bana atabilirsin Aren. At bakayım bana. Ayağınla vur. Oo. Çok iyi. Allah, çalım atacak galiba bana. Allah, çalım attı. Süpersin. Hadi vur bakalım. Aren. Oo. Bakıyorum çok hızlı sürüyorsun. <laughs> Hadi at bakalım. Oo, bak topçuya bak. Hadi vur bakalım. Hadi at. Vur. Hadi yere at. Yere at. At yere. Hadi sür bakalım. Oo, çok iyisin. Bak nasıl gidiyor ya. O bana, bir de bana çalım atacak. Allah.
Yapamaz mıyım? Yapamaz mıyım?
Oo. Allah. Aren gol attın yine ya. Hadi tekrar penaltı noktasına koy bakalım. Hadi koy bakalım oraya. Aren hadi gel vur bakalım. Hadi Aren gol at bakalım bana. Oo, Allah. Aren yine gol attın ya.
Yani gol atıyor.
Evet. Evet, penaltı noktasına koyduk. Evet, yerinde Aren. Vuruyor. Vuruyor. Ve top ağlara gidiyor. Aren müthiş bir penaltı kullandı. Oo, Allah Allah. Süpersin. Penaltı kullanacağız.
Kuru olay. Kuru.
Aren kalede bekliyor.
Olay. Kuru sana ne yapıyor kuru?
Tut, girmesin.
Eren sana ne yapıyor lan?
Aferin ya. Süper. Sanki böyle kendin gol attın gibi oldu. Tamam, buraya dizelim. Buraya koyalım güzelce. Hadi geç bakayım kaleye.
Geliyor. Oo, süper. Süper bir gol. Hadi bakalım. Şimdi sen mi atacaksın gol?
Evet.
Şimdi ben geçiyorum kaleye. Hadi sen at bakalım. Allah! Out'a çıktı.